Hazır mısın?
Beş dakikaya kadar tamam.
Çok güzel görünüyorsun. Ne o, korkuyor musun?
Yok yok. Biraz tedirginim ama.
Bak artık burada kalamayız. Belli ki Selahattin başkomiser huylanmış. Bırakmaz artık Bünyamin'in peşini.
Biliyorum. Biliyorum. Farkındayım.
Mavi. Bunlar en zor günlerimiz. Bundan sonra her şey yavaş yavaş düzelecek. Tamam, söz. Bak bakayım bana. Gel. Sen parfüm mü sürdün?
Yok canım. Nereden bulacağım parfümü?
Niye bu kadar güzel kokuyorsun o zaman? Hı? Hadi.
Ne oldu hala, ağlıyor musun?
Yok canım, ağlamıyorum, sen git yat uyu.
Ama ağlıyorsun.
Yok ağlamıyorum, hadi uyu sen.
Mavi alanı özledin ondan değil mi? Ben de çok özledim.
Evet, gel koyun koyuna yatalım o zaman, belki mavi halımızı rüyamızda görürüz, hadi.
Ağlama.
Tamam.
Ben yanınıza yiyecek bir şeyler hazırladım. Ne olur ne olmaz diye.
Sağ ol Bünyamin.
Nereye gideceksiniz siz peki? Abi yani nasıl haberleşeceğiz?
Bundan sonrasını sen de bilmesen daha iyi olacak. Bünyamin. Ya senden bir ricam olacak. Kontörlü temiz bir telefon alıp istediğim adrese yollayabilir misin?
Tabii ki abi.
Eyvallah. Yeni cep numaram ezberinde değil mi?
Merak etme.
O zaman helalleşelim artık.
Keşke böyle olmasaydı.
Hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Çok sağ ol. Her şey için.